Zümrüt Hanım dertli dertli içini çekti. Ah, ah, ah! Damat değil, dert yumağı mübarek. Geldiği günden beri ne rahat kaldı ne huzur. Ne söylesem pişkin pişkin sırıtıyor sadece. Ahmet Bey, sus hanım sus, tövbe tövbe, sus deyip kafasını sallıyordu. Sus, zavallı Aysun, duyup üzülmesin. Bari, bari bugün dökmesin gözyaşlarını. Kadersizim benim. Aysun kapıda belirdi. Babasının duası tutmamıştı. Yine gözleri kan çanağına dönmüştü. Damatları Fikret işsiz, güçsüz, belalı biriydi. Öğleye kadar yer, içer, uyur. Akşam olunca çıkar, sabaha kadar kumar oynar. Nerede pis iş varsa onun tam da ortasında olurdu. 32 yaşındaydı Fiko. 8 yıl önce evlenmişlerdi Aysun'la. 3 çocukları olmuştu. Buğra, Bora ve Rana Elis. 2 oğlandan sonra doğmuştu kızları. Henüz 1,5 aylıktı. Küçücük, adı gibi hoş, güzel kokulu bir prenses. Zor doğumdu. Öncesi de sonrası da zor bir süreçti. Kıyamamıştı Zümrüt Hanım kızına da, torunlarına da. Yanlarına almışlardı. Evleri genişti. Bahçe katını kızı için döşemiş, üst katta da Zümrüt ve Ahmet Bey oturuyorlardı. Son zamanlarda neredeyse uyumak için bile inmiyorlardı evlerine. Aysun okulu yarım bırakmıştı Fikret'le evlenebilmek adına. Öğretmen olacaktı oysa. Fiko her hafta bir başka arabayla gelip gezmeye götürürdü Aysun'u. Ara sıra ev arkadaşı da eşlik ederdi. Sevgili Esma. Çok söylemişti. Bu oğlanın gözü göz değil. Benim içim ısınmadı. Bir şeyler var bunda diye. Kova burcuydu Esma. Doğruyu bilir, bildiğini de direkt yüzüne söylerdi insanın. Yardım etmekten de hiç geri durmazdı. Sevdiği için sonuna dek savaşır, pes etmezdi. Aysun da Esma'nın sözlerinden etkileniyor, öğütlerine uyuyordu. Hiç yanıltmamıştı çünkü Esma. Fikret'in kötü alışkanlıklarını, yalanlarını öğrenip Aysun'un ayrılması için ikna etmeye çalıştığı o akşam, artık çok geç Esma, ben büyük bir hata yaptım. Dönülmez bir yola girdim. Maalesef hamileyim demişti Aysun.
Esma yine de yardım etmek için elinden geleni yapıyordu. Gel diyordu, gel, gel aldır bu bebeği. Yol yakınken. Yoksa inan pişman olacaksın. Güzel arkadaşım benim. Ne olursun. Gel bak, daha derine gitmeden işler aldıralım. Bu böyle gitmeyecek, bu böyle gitmeyecek Aysun. İnan bana, güven bana demiş. Doktoru bile ayarlamıştı. Ama Aysun aptallıklara doymuyordu. Gidip hamile olduğunu bir de Fiko'ya anlatmıştı. Ah ah, o şehirdeki insanların çoğunu yeterince dolandırdığı ve tanındığı için tası tarağı toplayıp Aysun'un okuluyla ilişiğini kestirip Aysun'un anne ve babasının yanına doğru yola çıkmışlardı. Tabii Fiko'nun fikriydi. Zümrüt Hanım bu olanları asla kabullenemiyor. Olmaz, olmaz Aysun'um, bu kadar büyük aptallık olamaz. Ben böyle mi yetiştirdim seni? Bu nasıl bir aymazlıktır? Bizleri hiç mi düşünmedin diyordu. Ahmet Bey araya girdi ve karısını sakinleştirmeye çalıştı. Yapma Zümrüt, yapma. Olan olmuş. Ne yapalım? Bizler de genç olduk, değil mi ama? Hata yaptığının Aysun da farkında aslında, biliyorsun. Lakin geçen her an birer anı artık. Ders çıkaramadığımız sürece hepsi acıta acıta anılar olarak birikecek. Acıta acıta hatırlanacak. Şimdi şu ana gelelim ve hemen yapmamız gerekeni yapalım. Düğün işlemlerine başlayalım, dedi. Ve düğün yapıldı. Girdiği hiçbir işte tutunamıyordu Fikret. Yavaş yavaş takıları satmaya, tanıdıkları, akrabaları dolandırmaya başlamıştı. Düne kadar Ahmet'in emekli maaşıyla geçiniyorlardı. Her iki evi de Ahmet geçindiriyordu. Dün Zümrüt kızına, Aysun, seni ve torunlarımı canla başla beslerim. Hiç gocunmam. Ama lütfen yeter artık. Kocan olacak. O damat müsveddesini beslemek zorunda değilim. Ve bu benim gerçekten çok zoruma gidiyor. Boşan. Boşan bundan. İlk fırsatta boşan. Bak tutarım seni. Kızımsın, atacak değilim. Gerekirse ölünceye kadar da otur bizimle. Ama lütfen. Lütfen yeter bu adamın bizi aptal yerine koyması. Yeter artık. İnan bana, bu adam bir gün bizi de satacak.
Fiko'nun kapı önünde olduğunu görmeden söylediği bu sözler <laughs> sanki bir lamba yaktı Fiko'nun kafasında. Evet, ölmektense bu dediğini yapabilirdi. Aysun 5 dakikalığına çıktığı annesinden gözü yaşlı inmişti aşağı. Rana Elis'in yattığı beşiğe doğru eğildi. Çok seviyordu kızının o sütle karışık çiçek kokusunu. Bir çığlık attı, bir feryat mahalleyi çınlatmıştı. Zümrüt koştu indi. Ahmet Bey koştu, konu komşu sokağa döküldü. Ama Fiko da Rana Elis de yoktu ortada. Şüphelerini de belirterek hemen karakola koştu Aysun. Prosedürü bir yana bırakıp emir verdi başkomiser. Hemen sokak sokak kameralar incelensin, bulunsun dedi bu pislik. Akın komiserin bizzat ilgilendiği olay adım adım iz sürüldüğü ve en son girdiği evin yakınındaki ekipler o eve yönlendirildi. Operasyon başarıyla sonuçlanmıştı. Kızını evlatlık olarak satmaya götürdüğü evde yakalanmıştı Fiko. Böylelikle kolayca boşanabilmişti. Kurtulmuştu Aysun. Hatalar her zaman bu kolaylıkla sonlanmıyor biliyoruz ki. Hatanın neresinden dönerseniz kârdır demiş büyüklerimiz. Gönlünüzce güzel günler dilerim.